Rüyada yeşil domates görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yeşil domates görmek, kişinin yaşamında henüz olgunlaşmamış beklentilere ve aceleci davranışlara işaret eder. Yeşil domates, hayallerin ve hedeflerin zamanlamasının önemli olduğunu vurgular, sabırlı olmanın ve beklemenin gerekliliğini işaret eder. Çekilen sıkıntıların geçici olduğuna, yapılan emeklerin karşılığını bulacağına ve kişinin güzel bir hayata sahip olacağına delalet eder. Bekar kişiler için yeşil domates, yüzeysel, ciddiyetsiz ve kaba bir kişiyle tanışmaya işaret eder. Evli olanlar için ise aile içinde güvensizlik ve iletişim eksikliği olduğuna, eşlerin birbirine yeterince anlayış göstermediğine ve ilgisiz davrandığına yorumlanır. Bu rüya, ilişkilerde daha fazla empati ve anlayış geliştirilmesi gerektiğini de hatırlatır. Rüyada yeşil domates almak, rüya sahibinin özel hayatında bazı sıkıntılarla karşılaşabileceğini işaret eder. Bu durum, aceleci ve sabırsız tavırlardan kaynaklanan fikir çatışmalarına yol açabilir. İş yaşamında ise, kişinin ticarete atılmak için henüz uygun koşulları sağlamadığına ve sabırlı olması gerektiğine dair bir uyarı niteliğindedir. Maddi konularda da, rüya sahibinin kısa vadede refaha ulaşamayacağı, bu süreçte zamana ihtiyaç duyacağı ve ilerleyen dönemlerde çok daha iyi bir yaşam standardına sahip olacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin sabır göstermesi ve mevcut durumu kabullenmesi gerektiğini vurgular. Rüyada yeşil domates yemek, rüya sahibinin haram mal veya para kazanan kişilerle ilişkilendirileceğine ve başkalarının sırtından geçinme eğiliminde olacağını işaret eder. Bu durum, sorumluluklarını başkalarına atma ve İslami değerlere saygı göstermeyen bir yaşam tarzını yansıtabilir. Aynı zamanda, yeşil domates yemek, ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşma ihtimalini ve bu nedenle yaşam kalitesinin düşmesine işaret eder. İş hayatında ise, rüya sahibinin kararsızlık yaşayacağı, doğru adımlar atmakta zorlanacağı ve bu nedenle kendisini zora sokacağına delalet eder. Bu rüya, dikkatli olunması ve sorumlulukların yerine getirilmesi gerektiğini vurgular. Rüyada domates tohumu görmek, yeni başlangıçlara ve büyüme fırsatlarına işaret eder. Bu rüya, gelecekte olumlu sonuçlar alabileceğiniz projeler veya ilişkiler için emek vermeniz gerektiğini gösterir. Ayrıca, sağlıklı bir yaşam ve beslenme konularında daha dikkatli olmanız gerektiğini de işaret eder. Genel olarak, bu rüya hayatınızdaki olumlu değişimlere hazır olmanız gerektiğini vurgular. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.